Selam arkadaşlar. Kıyma fiyatlarına bakalım bugün de. dört doksan dokuz neymiş bu? Rind. Rind. Bunlar yalnız bio arkadaşlar. Bio olduğu için inek. Şimdi burada ucuz olanları var. Ucuz olanlar neymiş bu? Yok. Bu domuzla şeyin karışımı. dört kırk dokuz arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da domuz. Ee, biyolar bu şekilde. Bu genellikle domuz eti var arkadaşlar. Onun için domates, domuz eti neydi? Cevapçiçi. Cevapçiçi kaç paraymış arkadaşlar? dört doksan dokuz. Şu şekilde dört doksan dokuz cevapçiçi. Hamburger. İki tane var içinde. dört, dört. iki, dört. dört tanesi kaç paraymış? dört doksan dokuz. dört doksan dokuz. Bunlar neymiş? Burada da tavuk hindi eti beş doksan dokuz arkadaşlar. Tavuk göğsü kaç paraymış? beş doksan dokuz. iki doksan dokuz neymiş lan? Hähnchen. Yani iki doksan dokuz bu şey Wings'ler var ya arkadaşlar. iki doksan dokuz bir kilosu. Şu da şeymiş arkadaşlar. Neymiş? Tavuk. O da tavuk. altı yüz gram üç doksan dokuz arkadaşlar. Bu neymiş lan? Bir kilosu dört elli altı Hähnchen Schenkel. Tavuk budu. Yani aşağı yukarı Almanya'daki fiyatlar böyle arkadaşlar. Bu neymiş lan? Ha, bütün olarak şekilde var. beş doksan dokuz. Et fiyatları aşağı yukarı bu kadar arkadaşlar. Fiyatları bu şekilde. Türkiye'de nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.